Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nerede gizli yerleri göstereceğim size. Hadi başlayalım. Ben kovanın kilidini açmıştım. Hadi gidelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce su altı yer, su altı mağarasına gideceğiz Ayköy'ündeki. Şu sandığı da açayım. Şimdi hadi gidelim. Evet arkadaşlar, ilk gizli yerimiz burada. Şu, buradan gidiyoruz içeri. İçeri ve ilk gizli yerimiz burası. İkinci gizli yere gidelim. Hemen gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. İkinci gizli yere. Hızlıca gidelim ikinci gizli yere arkadaşlar. Şimdi koca ev, koca evdekini göstereceğim. Şimdi girdik koca eve. Gidiyoruz gizli yere doğru. Ay, gidemedim. Evet arkadaşlar, şu an gizli yere doğru geldik. Burası gizli yerimiz. Evet, buradan alalım, öldürelim fareyi. Heh. Şimdi içeri daldık. Yok, buradan değil arkadaşlar. Buradan gitmeniz lazım. Böyle gidebilirsiniz. Evet, bakın burada bir boşluk var. Buradan aşağı inin. Ortadaki kapalı alana geliyorsunuz. Buradan bunu öğrenebilirsiniz. Şimdi hemen gidelim arkadaşlar. Çıkalım koca evden. Evet arkadaşlar, şu an geldiğimiz yerden tekrar döndük. Şimdi çıkalım koca evden. Bir yerde daha gizli yer göstereceğim sizlere. Hemen gidelim. Girdim. Şu an. Gidiyorum. Gidiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bir kostümümü ayarlayayım. Şurada. Ah. Arkadaşlar bir saniye. Hemen ayarlayayım. Evet şimdi arkadaşlar ikinci gizli yerimize doğru gidiyoruz. İkinci gizli yerimize geldik. Ama arkadaşlar geldik. Şimdi bunun kapakları açılıyor biliyorsunuz. Yani biliyor musunuz bilmiyorum. Burayı açınca buraya